Bayanlar. Bir kişi miyiz ya? Yılmaz hoş geldin. Beyler bir şey diyeyim mi? Bu hmm, Türk bayrağının yanındaki Azerbaycan bayrağının olmasını ben istemiştim. Ee, yeni gelenler hoş geldiniz. Bu Türk bayrağının yanındaki Azerbaycan bayrağının ben olmasını istedim. Bu arada yayını kapatmak zorunda kaldım. Hmm, yemek yiyecektim. Bayağı acıkmıştım yani. İstek üzerine zaten yayın açıyorum. Biliyorsunuz hani herhangi bir kazancım yok zaten. Hmm, hala beni seven sayan birkaç kişi olduğu için ben sizler için yani gelip de burada yayın açıyorum. Yoksa biliyorsunuz zaten Yani zaten YouTube'un içinde olanlar bilir. Bu ıı, ne diyorlar buna? bin abone olmadan ve de dört bin saat izlenmen olmadan olmuyor. Pronix geldim yayına demiş. Eyvallah. Yılmaz, başarıların devamını dilerim. Eyvallah Yılmaz. İşte böyle birkaç kişi yayına istiyorlar falan filan, aç diyorlar. Takılıyorlar yani. Ondan dolayı ben de açıyorum. Yoksa kim uğraşacak üç dört saat değil mi yani? Oyun güzel oyun. Evet, bunun mobil versiyonu da ben de yayınladım. Ee, isterseniz sohbetten indirebilirsiniz. Sohbet diyorum pardon. Açıklamadan indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman da hani e, uygulamanın yorumları oluyor ya. Orada beş yıldız veriliyor. Oradan beş yıldız verirseniz hani bana daha iş yapmış olursunuz, en azından ben şey olur hani benim uygulamam öne çıkar falan filan. Zaten R-Plays yazdığınızda çıkıyor. O çok güzel bir şey. Hmm, çok sağ olsun hani seven sayan indirenler beş yıldız vermiş. Ee, tabii güzel güzel oyun. Beyler şu Azerbaycan bayraklarının altındaki e, yeşil yerleri bir boyayalım mı ya? Şu rahatsız etmeyi de ben bir açayım da. Rahatsız olmayalım değil mi? Aynen, uygulama benim. Uygulama benim tabii, bir destek çıkmak istiyorsanız hani isteyen, kesinlikle zorlama yapmıyorum. İsteyen böyle destek çıkmak isteyen varsa hani diyorsa ki ben sana nasıl destek çıkayım? Bilgisayardan girsene be oyuna. Telefondan yayın açmak daha kolay. Bilgisayar biraz sıkıntılı. Önceki yayınımı bilgisayardan yapmıştım. Yani çok uğraştırıyor. F P S azalışları oluyor. Ultra fazla geciktiriyor falan filan. Hiç uğraşmaya gerek yok. Buradan tek dokunuşta YouTube'dan açılabiliyor.
Ya F P S düşüklüğü olmuyor bende ama hani benki biraz anlamadım ben ya. İçine girmek gerekiyor biraz. E beyler hadi izleyenler boş durmasın. Şu Azerbaycan bayrağının altındaki yeri de bir yeşile boyayın. Yeşil mi mavi mi? Ne mavisi ya? Ama size bir şey diyeyim mi? Ben yarım saate falan kapatabilirim. Çünkü hmm, bu dersler falan oluyor. Yazılımla da uğraşıyorum. Efendim Özgün. A yüz bir logosu yapalım mı? Hmm. Demek canın troll istiyor. Nereye yapacağız? beş dakika bulurum. Hadi bakalım. bin dokuz yüz doksan bir bin iki yüz otuz üç.
Hmm. İran bayrağının üzerine. Hadi yapalım gitsin. Şimdi biz maviye mi boyayacağız? Sen bir tane bir eee, bir tane bir tane şey at. Ne diyorlar? Blok. Bir tane blok at bakalım. Ona göre o renkten devam edelim. Ee, bloğu ben görmüyorum. Haydi. Ha, tamam. Sonuçta işimiz trollse yapalım. Değil mi? T R O L L L. Troll. Özgün sen çizmeye devam et. Ben bir ara adamları çağırayım geleyim ya. Sonra da niye diyorlar niye yayın açmıyorsun falan filan. Biraz ajitasyon yapmak gerek. Bakalım tepkileri ne olacak. Ayıp ayıp. Yayındayız. İki kişi var yazdım. Hala bile iki kişi var. Aga be. Demek beni sevmiyorlar be. Aga be. Şaka şaka. Üç kişi yeterik.
Lan yanlışlıkla yeşile boyadım. Aa. Neyse ben bir şu şeyimi düzelteyim de mavişimi. Yeşilimi işte. Vay demek Özgün sen bana şey demek istiyorsun. Sıkıntı yok baba. Şimdi Yılmaz, ee, bu oyunu yüklüyorsun. Şimdi ardından ee, şey kontrolü yapıyor ilk başta. Te- telefonda bir doğrulama yapıyor. Ondan sonra birazcık bekliyorsun. Yönlendirilme ekranı geliyor. Hemen yönlendiriliyorsun yani. Birazcık beklersen görürsün. Her yer sapsarı mı oluyor? Allah Allah. Özgün, o zaman yükle kaldır yap. Mesela ben cebimde taşıyorum. Bir bildirim geldiğinde uçuyorum. Şu anda mı bilgisayardayım? Tamam tamam. İşte tamam. Hmm, Gidince bir uygulamayı kaldırırsın, yeniden yüklersin. Biliyorsun zaten hani sen herhalde geçebilmişsin reklamı. Yani normal geçiyorsun. Hani dokunup geçiyorsun. Ardından şey oluyor. Yani orada biraz teknoloji bende durduruldu diyor. Hmm. Allah Allah. Aslında ağır bir yazılım da kullanmadım ama. E şimdi yukarıdan mı devam ediyoruz, aşağıdan mı Özgün?
Yerine geç mi kaldım? Geç kalmadım. B A B E A Pro. Baba Pro. Bak ben sizi bak hiç Discord şeyde göremiyoruz ha. Hani seslerde falan filan. Hmm. Çok yorgunum ya. Sen her gün mü yorgun olur abi? Adamlar buraya G P U çizmiş anasını satayım. Burada H D M I yazıyor. Cidden ekran kartı falan var. H D M I falan var.
Beyler yayından kaçıyorum. İzleyen izlemeyen herkes çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şu uygulamayı telefonunuza veren filan indirirseniz, bir de yorumlarda beş yıldız verirseniz bana olabileceğiniz maksimum desteği olursunuz diyelim. Ben şu başlığı da değiştireyim ya. A yüz bir logosu çizdik falan filan yapayım. Tamam mı? Ya son dakika geldiniz ya. Görüşürüz bir dahaki yayında. Görüşürüz. Özgün. Çok sağ ol. Yayının başından beri varsın. Şu A yüz bir bayrağını tamamla. Bana galeriden fotoğrafını at, tamam mı? A yüz bir fotoğrafını tamam mı? Ne uygulaması abi? Açıklamada verdiğim telefondan Replays indirme uygulaması var ya. Replays uygulamasını ben yaptım. Play Store'a yükledim. Yani şu anda benim şeyim altımda. Onu yükleyip beş yıldızla verirseniz yorumlarda, yani bana çok destek olmuş olursunuz. Tabi hani zorunlu bir şey yok. Tamam mı? Seviyorum sizi. Görüşürüz.